Ver. Ver. Çaki, Çaki ver. Ay ağzından lokmasını al benim çocuğumun. Çaki ya, ağzından al lokmasını. Bak ya, kurban olayım ya. Çaki ver onu. Çaki bunu al. Onu ver. Al. Tütü şurada da, o şurada bak onu. Ağzından lokmasını al çocuğumun ya. Önce onu götüreyim. Yerine sokmak için anca böyle kandırıyorum. Daha koca bebek büyümüyor bu. Çaki. Çaki annesinin gülü. Ay bayılıyorum ağzından lokmayı almaya. Bak bir surata bak. Bak o surata bak. Bak o surata bak. Bak o